Bebeklerimiz ölüyor, hastanelerimizi kapatmayın. Yıllardır şehir hastaneleri gerekçe gösterilerek kamu hastanelerine yapılan kötülüğü durdurmak, kapanan hastaneleri açtırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Her geçen gün haklılığımız ortaya çıkıyor. Bebeklerimiz sağlık ticaretine kurban gidiyor. Özelleştirmelerle ilgili skandallar bitmiyor. Böylesi bir ortamda en köklü, en üst düzey hizmet veren hastanelerimizi kapatmaktan, içini boşaltmaktan, yokluğa terk etmekten çekinmiyorlar. Kadın ve çocuk sağlığı da bu kadar skandal yaşanırken ülkenin bu alanlardaki en değerli hastanelerini Zübeyde Hanım Kadın Hastalıkları Doğum Hastanesi ve Sami Ulus Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ni kapatma kararı aldılar. Yazıklar olsun. Bu kadar kötülüğü biz de tahmin edemezdik. Ne istiyoruz? Ankaralılar olarak tekrarlayalım. Hastanelerimizi kapatmaktan vazgeçin. Güvenli sağlık hizmeti alacağımız kamu hastanelerine ihtiyacımız var. Tamam, şehir hastanelerini yaptınız. Ancak onlar nedeniyle bu hastanelerimize ayrımcılık yapmayın. Yatırım yapın, geliştirin. Hocalarımızın, hemşirelerimizin çalışma koşullarını iyileştirin. Sağlık çalışanlarımıza de- değersiz hissettirmeyi bırakın. Adaletsiz teşvik ödemesi yapmayın. En azından şehir hastanesinde çalışanlarla eşitleyin. Hastanelerimiz üzerinden kent rantı peşinde koşmayalım. Her işin başı sağlık olsun, rant değil. Hastanemi Açın platformu. Teşekkür ederim.
Değerli basın emekçileri, değerli sağlık çalışanları, değerli halkımız, bugün burada yine bir akıl tutulmasına şahit oluyoruz. Gerçekten sağlıkta bir akıl tutulması var. Daha birkaç hafta önce yeni doğan bebeklerin de ölümüyle sonuçlanan büyük bir skandal sebebiyle aslında kamunun sağlık hizmetini vermekte ne kadar yetersiz kaldığını gözlerimizle görmüş olduk. Bu çok daha yeni, hafızalarımız çok çok taze. Oradaki asıl sorun hepimizin şahitlik ettiği gibi kamuda yeteri kadar yoğun bakım yatağı olmaması sebebiyle küçük bebeklerin özel hastanelerin yoğun bakımlarına götürülmek zorunda kalınmasından kaynaklandı. Bu aslında yirmi yıldır sürdürülen Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın kaçınılmaz bir sonucuydu. Bakın, bu program sonucunda yirmi yıl içerisinde özel hastanelerdeki yatak sayısı tam dört buçuk kat arttı. Buna karşılık kamu hastanelerinin yatak sayısı açılan o büyük şehir hastanelerine rağmen sadece bir nokta üç kat artabildi.
Ve burada asıl yapılması gereken kamunun kendi hastasına kendisinin bakması. Bunun için özele ayırdığı kaynaklardan toparladığı paralarla kendi hastanelerinde yoğun bakım üniteleri açması, kendi yataklarını arttırması gerekirken tam tersi yapılıyor.
Burada şehir hastanelerine taşınma gerekçesiyle kamu hastanelerimiz kapatılıyor ve sağlık hizmeti ulaşılamaz hale getiriliyor. Dün Zekai Tahir Burak Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi kapatıldı ve bir kent şehir hastanesine taşındı. Aradaki mesafe on beş kilometrelik bir mesafe. Doğum yapmak üzere olan yoksul bir kadın nasıl on beş kilometre uzaktaki hastaneye gidecek? Nasıl ulaşabilecek bu sağlık hizmetine? Bunun cevabı yok. Şu anda da bu hastanemiz, Zübeyde Hanım Doğum Hastanemiz, Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi ve Sami Ulus Çocuk Hastanesi kapatılmak isteniyor. Bu uzun bir zincirin devamı. Dün Yüksek İhtisas Hastanesi, Numune Hastanesi ve Zekai Tahir Burak Hastanesi gibi Ankara'nın en köklü hastaneleri kapatıldı ve aynı zamanda da ülkemizin tarihine derin bir darbe vuruldu. Bugün hastaneleri kapatarak yap işlet devret modeliyle yapılan özel şirketler tarafından işletilen şehir hastanelerine kamusal sağlık hizmetleri devredilmek isteniyor. Bunun yanı sıra merkezde yer alan ulaşılabilir nitelikteki hastanelerimiz kapatılarak şehir merkezlerinde özel hastanelere alan açılmaktadır. Bunun bedelini hem bizler halk olarak daha fazla bu yolsuzluklarla işleyen özel hastane özelleştirme sistemindeki özel hastanelerin kamu bütçesini yağmalamasıyla daha fazla para ödeyerek ödüyoruz. Hem de kaybettiğimiz sağlığımızla ve canımızla ödüyoruz.
Burada sağlığa erişim hakkımızın gasp edilmesinin yanı sıra bir Ankaralı olarak şuna da değinmek isterim. Bu hastane belki de birçoğumuzun dünyaya geldiği hastane. Bu hastane, Numune Hastanesi, Yüksek İhtisas Hastanesi, Etlik İhtisas Hastanesi, Atatürk Hastanesi, daha adını sayamayacağım birçok hastanemiz aslında bizim kent kültürümüzle, Ankara'nın tarihiyle de özdeşleşmiş olan hastaneler. Ama tabii hastaneleri birer ticarethane, hastaları birer müşteri olarak gören, her şeye rant gözüyle bakan bu ceberrut iktidarın bunu anlamasını beklemiyoruz değerli arkadaşlar. Kadınlar katledilirken, Dünyaya yeni gözünü açan masum bebekler yeni doğan çeteleri tarafından öldürülürken, göz göre göre yaşamını kaybederken bu iktidarın bunu anlamasını beklemiyoruz. Onun için diyoruz ki ilk seçimlerde bu kötü karanlığı, bu karanlığı, örgütlü kötülüğü sandığa gömeceğiz.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki bin üçte gündeme getirdiği sağlık hizmetlerini ticarileştiren Sağlıkta Dönüşüm Programı iflas etmiştir. Bugün bu iflasın sonuçlarını hep birlikte yaşıyoruz. Bir yandan ihtiyacı olanlar sağlık hizmetine erişemiyor. Randevu bulmak neredeyse imkansız. Öte yandan bulduğunuz randevuda dünyada olmadık bir şekilde üç ya da beş dakika içinde muayene edilmek zorunda kalıyorsunuz. Bir yandan kamunun sağlık kurumları ortadan kaldırılıp insanlar özel sektöre yönlendirilirken özel sektör kuruluşları denetlenmediği için yeni doğan ölümleriyle ve hatta çeteleriyle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla karşımızda sağlıkta dönüşüm programının çöktüğü ve çeteleştiği bir durum var.
Hepinizin yeni dönemde gördüğü yeni doğan çeteleşmesi, şu anda Türkiye'deki yeni doğan yoğun bakım yataklarının yüzde elli ikisi özeldeyken, böyle değerli iki kadın doğum ve çocuk hastanesinin kapatılmaya çalışılması gerçekten akıl tutulması şu anda. Dahası var. Geçtiğimiz yıl bütçe görüşmelerinde Fahrettin Koca kapatılacak Dışkapı ve Sami Ulus Hastanelerinin yıkılıp güçlendirilerek tekrar hayata geçirileceği sözünü vermişti bize. altı yüz ve üç yüzer yataklı güçlendirilmiş bir hastane ile karşınıza çıkacağız demişti. Oysa şimdi görüyoruz ki bu tamamen Etlik Şehir Hastanesi'ne taşınacak bu hastaneler. Biz şimdi şunu soruyoruz. Bir bakanın verdiği söz bizim için kabul olması gerekir. Bakandan bakana değişimde bir şeyin değişmiyor olması gerekir.